Merhaba arkadaşlar, ODTÜ'ler TUNAFEN Eğitim Kurumları Kimya dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde de arkadaşlar asit bazların yapıları ve oksitlerden bahsedeceğiz. O zaman şöyle tekrar etmiş olursak arkadaşlar, asit ve bazlar genel olarak neydi arkadaşlar? Suya atıldığında arkadaşlar, suya atıldığında hidrojen artı iyonunu veren maddeler bizim için arkadaşlar neydi? Asitti. Suya atıldığında arkadaşlar hidroksit yani O H eksi iyonunu veren maddeler bizim için neydi arkadaşlar? Bazlardı. Şimdi arkadaşlar asit ve bazların hem açık gösterimi var ve hem de kısa, e, kısaltılmış gösterimi var. Ben size her ikisini de göstereceğim ama arkadaşlar daha çok arkadaşlar kısaltılmış gösterimini kitaplarınızda göreceksiniz, örneklerinizde çözeceksiniz. Şimdi açık gösterime bakarsak arkadaşlar, hidroklorik asit dediğimiz tuz ruhu yani H C L'nin yanına suyu koyacağız. Suyu koyduğunuz zaman, suya atıldığı zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? H C L iyonu ne yapıyordu? Hidrojen artı ve klor eksi iyonlarına ayrışıyordu. O zaman bu H üç O artı yani hidronyum iyonu ve klor eksi iyonlarına ayrışacak. Zaten yapısında H artı iyonu ya da arkadaşlar hidronyum iyonu veren maddeler bizim için asitti. Burada asit olduğunu zaten anlıyoruz. Dediğim gibi açık gösterim var ama biz daha çok arkadaşlar kısaltılmış gösterimini ifade edeceğiz. Hidroklorik asit suda yazdığı zaman zaten sulu çözeltisi olduğunu anlayacaksınız. H artı ve klor eksi şeklinde göstereceğiz. Suda H artı iyonu verdi, asit dedik. Gelelim başka bir örneğe arkadaşlar. Sülfürik asit dediğimiz H iki S O dört. Suya H artı iyonunu verecek arkadaşlar. Bir de S O dört eksi iki iyonunu verecek. İki tane hidrojen iyonu olduğu için arkadaşlar başına iki katsayısını yazıyoruz. Daha çok dediğim gibi arkadaşlar hidroklorik asit, sülfürik asite de gösterdiğimiz gibi kısaltılmış gösterimlerini kullanacağız. Devam ediyorum arkadaşlar. Bazlar için devam edelim. Dedik ki hidroksit iyonu veren maddeler bazdı. Buradaki örneğimizde arkadaşlar sodyum hidroksit var. Sodyum hidroksit suyun içine attığınız zaman arkadaşlar sodyum artı hidroksit eksi iyonlarına ayrışıyor. Ve buna suda kelimesini de yazabilirsiniz arkadaşlar. A Q dediğimiz sulu çözeltisi şeklinde de yazılabilir. Bu şekilde iyonlarına ayrıştı. Ya da burada kalsiyum hidroksit var arkadaşlar. Kalsiyum iki A grubudur. Kalsiyum artı iki, hidroksit eksi iyonlarına ayrışır ve katsayısı olarak iki tane hidroksit iyonu olduğu için katsayısına ikiyi yazıyoruz arkadaşlar. Bu da onların kısa gösterimidir. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Asit ve bazların tesir değerliği ifadesini de kullanacağız. Burada arkadaşlar ne ifade ediyor ona bakalım.
Bir asidin suya vereceği maksimum hidrojen sayısı onun tesir değerlerini verir. Ya da bazlar için arkadaşlar bazların suya vereceği maksimum hidroksit yani O H iyon sayısı da bunun tesir değerlerini ifade edecek. Bu konuya lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Bundan sonraki dersimde nötrleşmeden bahsettiğim zaman tesir değerli ifadesini de tekrar kullanacağız. O zaman asitler için örnek vermek gerekirse arkadaşlar hidroklorik asit dedik. H artı ve klor eksi iyonlarına ayrışıyor. H artı iyonları arkadaşlar bir tane olduğu için bunun tesir değerliği arkadaşlar birdir. Sülfürik asit de arkadaşlar H artı sülfat eksi iki iyonlarına ayrıştı. iki tane hidrojen iyonu olduğu için katsayısını iki yazıyoruz. iki tane hidrojen iyonu olduğu için tesir değerliği arkadaşlar ikidir. H üç P O dört iyonlarını ayrıştırdığınız zaman arkadaşlar H artı P fosfat eksi üç iyonlarına ayrışır arkadaşlar. Bunun katsayısına da üç yazıyor. Çünkü toplam atom sayıları birbirine eşit olması lazım. üç tane hidrojen iyonuna ayrıldı ve bunun tesir değerliği arkadaşlar üçtür. O zaman tesir değerliği yazmaya ne yapacaksınız? Dikkat edeceğiz. Gelelim organik asitler arkadaşlar. Organik asitlerde lütfen dikkat edin. Yapısında O H varmış gibi durur ama bunlar arkadaşlar asitlerdir. Burada dikkat edeceğiniz organik asitler suda iyonlarını açtığı zaman arkadaşlar ucundaki hidrojen iyonundan kopacak şekilde ayrılırlar. O yüzden burada nasıl ayrılacak? C H üç C O eksi iyonlarına ve asetat iyonlarına ve hidrojen artı iyonlarına dönüşür. Yani ucundaki hidrojenden kopar. Asla O H'tan koparmayın arkadaşlar. Bu yanlış bir bilgidir. Hidrojen artı iyonu o zaman burada kaç tane var arkadaşlar? bir. O zaman tesir değerliği kaçtır bizim için? birdir. Gelelim bazlara arkadaşlar. Bazların suda vereceği O H sayısı dedik. Yani maksimum O H sayısı. Buradaki örnekte de sodyum hidroksit arkadaşlar İyonlarını ayrıştığı zaman sodyum bir A grubu olduğu için artı bir değerlik, hidroksit eksi bir değerlik. O zaman buradaki tesir değerliğimiz kaç? bir. Baryum hidroksit arkadaşlar zaten yük çaprazlamasından iyonik bileşiklerde oluştururken yük çaprazlamasından bu iki nereden gelmiştir? Baryumun artı ikisi, hidroksit eksi iki tane hidroksit iyonu olduğu için de zaten buradan iki katsayısını yazabiliyoruz. Ya da arkadaşlar şuna da dikkat edebilirsiniz. Toplam yükümüz her zaman bileşiklerde sıfırdır. Baryum artı iki aldığına göre hidroksit eksi iki alması gerekiyor. Hidroksitin yükü eksi bir olduğu için katsayısı iki ile çarparsak eksi iki artı ikiden toplam yük sıfır. O zaman buradaki O H sayısı iki olduğu için bunun tesir değerliği arkadaşlar ikidir. Alüminyum yük çaprazlamasından zaten alüminyumun üç A grubu olduğunu biliyoruz. Artı üçtür. Hidroksit eksi üç katsayısını yazarsam buradan da tesir değerliği üç. Burada dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Hepsinin yapısında O H var. Buradan zaten ayırabiliyoruz. Ama amonyak arkadaşlar yapısında O H iyonu içermediği halde suya yattığınız zaman amonyum ve hidroksit iyonlarına ayrıştığı için, yani yapısında hidro-, hidroksit iyonu verebildiği için arkadaşlar bu bizim için bazdır. Ancak bu zayıf bir bazdır. Biraz sonra zaten nedenini ifade edeceğiz. Bunun da tesir değerliği bir tane olduğu için hidroksit iyonu tesir değerliği birdir. Devam ediyorum arkadaşlar. Asit ve bazların kuvvetliliğine gelirsek. Asit bazların kuvvetliliğinde arkadaşlar ben neye göre kuvvetli, neye göre zayıf olduğunu nasıl anlayacağım? Arkadaşlar suya attığınız zaman suda yüzde yüz iyonlarına ayrışıyorsa arkadaşlar, yani yüzde yüz iyonlarına ayrışırsa bu benim için kuvvetlidir. Aynı durum arkadaşlar bazlar için de geçerlidir. Suyun içine attığınız zaman suda yüzde yüz iyonlaşıyorsa bir baz, o zaman benim için kuvvetlidir. E o zaman zayıf asitler için ne diyeceğiz? Suda arkadaşlar attığınız zaman yüzde yüz o zaman iyonlaşmıyorsa, iyonlaşmıyorsa yani bir kısmı iyonlarına ayrışıyorsa bu benim için zayıftır. Bazıları için de aynı şey geçerli arkadaşlar. Suda yüzde yüz iyonlaşmayacak. Tamam, bunu biliyoruz. O zaman neye göre yüzde yüz iyonlaşmayacak? Nasıl anlayacağız? Arkadaşlar reaksiyonlarda eğer tek yönlü reaksiyon yazıyorsa, yani bu şekilde tersinmez reaksiyon olarak da geçer ya da tek yönlü reaksiyon yazıyorsa bizim için kuvvetlidir. Eğer çift yönlü yazıyorsa arkadaşlar reaksiyonda bu tersinir reaksiyon olarak da geçer arkadaşlar. Çift yönlü reaksiyonlar bizim için maddenin zayıf olduğunu ifade eder. Aynı durum arkadaşlar kuvvetli asit ve zayıf bazlar için de geçerli. O zaman ben bunu nasıl anlayacağım arkadaşlar? Neye göre kuvvetli, neye göre? Reaksiyonda tek yönlü, çift yönlü olmasına bakacaksınız. Ya da suda yüzde yüz iyonlaşıyor kelimesini söylüyorsa kuvvetli, yüzde yüz iyonlaşmıyor kelimesini kullanıyorsa arkadaşlar zayıftır. Bizim bildiğimiz bazı asit bazlar var arkadaşlar. Burada birazcık ezber yapmanız gerekiyor. Mesela hidroklorik asit arkadaşlar kuvvetlidir. Tuz ruhu olarak geçer. H N O üç arkadaşlar nitrik asit olarak, yani kezzap olarak geçer. Bu da çok kuvvetlidir. Ya da arkadaşlar zaç yağı dediğimiz sülfürik asit bizim için çok kuvvetlidir. Burada bilmeniz gereken arkadaşlar, zayıfları bilirseniz kuvvetlileri bilmek birazcık daha kolaylaşır.
O zaman neye göre yapacağız? Dedim ki arkadaşlar bundan önceki dersimde bir yapının içerisinde karbon atomu varsa bu kesinlikle zayıf asittir. Mesela hidrojen siyanür arkadaşlar, yapıda karbon var, zayıftır. Ya da arkadaşlar organik asitler, formik asit dediğimiz yapısında karbon içeren ya da C H üç C O H dediğimiz yapısında karbon atomu içeren asitler arkadaşlar zayıftır. Küçük bir bilgi daha vermek istiyorum arkadaşlar. yedi A grubunda bizim flor, klor, brom ve iyot olarak aldığımız yedi A grubu halojenlerimiz var. Bunların hidrojenle yaptığı bileşikler de arkadaşlar bizim için asittir. Şimdi burada asitliği neye dikkat edeceğiz? Şimdi suyun içine attığınız zaman arkadaşlar hidrojen florür suda yüzde yüz iyonlaşmaz. Bunu nasıl anlarım? Flor arkadaşlar çok güçlü bir elektronegatif atomdur. Elektronegatif atom olduğu için hidrojeni kendine çok çektiğinden suda arkadaşlar iyonların ayrışmaz. O zaman benim için bu nedir arkadaşlar? Zayıf asittir. O zaman periyodik cetvelde yukarıdan aşağıya doğru gittikçe hidrojen iyonunu suda, suda yüzde yüz iyonlarına ayrıştırabildiği için yukarıdan aşağıya gittikçe arkadaşlar asitlik ne yapar arkadaşlar? Artar. Bu bilgiyi de unutmayalım. Devam edelim arkadaşlar. Kuvvetli bazlar ve zayıf bazlar. Suda yüzde yüz iyonlaşmayacak. Tek yönlü reaksiyon ya da çift yönlü reaksiyonla zayıf ya da kuvvetli olduğunu anlıyorsunuz. Burada arkadaşlar bileceğiniz zaten zayıf birkaç tane var arkadaşlar. Bunları biliyorsanız zaten geriye kalanlar nedir benim için? Kuvvetlidir. Kimdir bunun örnek arkadaşlar? N H üç dediğimiz yapıda nedir? En zayıf asittir ya da C H üç N H iki şeklinde giden, yani karbon sayısının zinciri artabilir arkadaşlar. C H üç olabilir, C iki H beş N H iki olabilir. Yani R gruplarının artmasına bağlı olarak N H iki grubuna bağlandığı zaman, yani amin grupları bizim için arkadaşlar zayıf bazlardır. O zaman N H üç ya da amin gruplarını gördüğünüz zaman zayıf diyeceksiniz. Kuvvetliler de geriye kalandır. Nedir arkadaşlar? bir A grubunda sodyum hidroksit, bir A grubunun hidroksitli bileşiği ya da iki A grubunun hidroksitli bileşiği ya da üç A grubunun hidroksitli bileşikleri arkadaşlar bizim için kuvvetlidir. O zaman periyodik cetvelde solda, e, sağdan sola doğru gittikçe metalik özellik artar. O zaman bazlık ne yapar arkadaşlar? Artar diyebiliriz. Devam edelim arkadaşlar. P H kavramına geçelim. P H kavramı dediğimiz şey nedir? Bir maddenin asit ya da baz olduğunu belirleyen değerdir. Yani ben bir maddenin, bundan önceki dersimizde dedik ki turnusol kağıdını içine attığımız zaman kızartıyorsa asit, mor artıyorsa yani maviye çeviriyorsa baz demiştik. Bunu P H cetveli üzerinden görmek gerekirse arkadaşlar tam yedi dediğimiz maddenin nötr halidir. yediden arkadaşlar sıfıra doğru gittikçe asitlik artar.
yediden arkadaşlar on dörde doğru gittikçe de bu sefer tam tersi bazlık artar. O zaman yedi ile on dört arası bizim için asit özelliği gösteriyor. Yedi, e, pardon sıfır ile yedi arası asit özellik gösteriyor. yedi ile on dört arası arkadaşlar bazlık özellik gösteriyor. Asitliğin arttığı noktada arkadaşlar bazlık azalır. Bazlığın arttığı noktada da arkadaşlar asitlik azalır. Buna dikkat ediyorsunuz. Burada arkadaşlar önemli bir bilgi veriyorum. P H ile P O H kavramı kesinlikle sudan gelen bir kavramdır arkadaşlar. Toplamı her zaman on dörttür. Yani pH'ın bir olduğu noktada P O H on üç, pH'ın on üç olduğu noktada pH birdir. Yani toplamları her seferinde arkadaşlar on dördü vermek zorundadır. Devam edelim arkadaşlar. Şuradaki bilgiler sizde sorularda çokça gelecek. O yüzden bunun üzerinde duruyorum. Hidrojen iyon derişimi arttıkça, hidrojen iyon derişimi yani suda ne kadar çok hidrojen iyon derişimi veriyorsa arkadaşlar asitlik ne yapar? Artar. Asitlikteki arkadaşlar derişim de pH ters orantılıdır. Yani hidrojen iyon derişimi ne kadar fazlaysa pH değeri o kadar arkadaşlar küçüktür. Bunu nasıl anlayacağız o zaman? Şöyle arkadaşlar, hidrojen iyon derişimim diyelim ki on üzeri eksi bir olsun. Matematikte gördüğünüz gibi pH kavramına geçerken arkadaşlar biz eksi logaritma hidrojen derişimi şeklinde alıyoruz. O zaman ben eksi logaritma on üzeri eksi bir alırsam bu ne yapar arkadaşlar? pH'ı bir yapar. Yani hidrojen iyon derişimi büyükken pH küçük çıktı. Başka örnek yaparsak mesela hidrojen iyon derişimi arkadaşlar on üzeri eksi dört olsa. on üzeri eksi dört nedir arkadaşlar? sıfır nokta sıfır sıfır bir yani küçük bir değer. Ama ben bunun pH'ını alırsam arkadaşlar bu dört çıkar. Yani bunun küçük olduğu noktada pH büyük. Bunun büyük olduğu noktada da pH küçüktür. O zaman aralarında pH ile derişim arasında nasıl bir ilişki vardır arkadaşlar? Ters orantı ilişkisi vardır. Devam ediyorum arkadaşlar. Hidroksit iyon derişimi fazlaysa tabii ki de bazlı kuvveti artar. Ters orantılı olduğu için de hidroksit iyon derişimi pH değeri bu sefer ne yapar arkadaşlar? pH değeri küçülür. Gelelim diğer kavrama arkadaşlar. Asidin içine su eklenmesi. Asite su eklenmek nedir arkadaşlar? Seyreltme işlemidir. Siz suyun içine attığınız zaman arkadaşlar molarite eşittir M bölü V dediğimiz bir kavram var. Yani hacimle molarite yine arasında nasıl bir ilişki var arkadaşlar? Ters. Ben hacmi arttırırsam Molarite azalır. Hacmi azaltırsam molarite ne yapar? Artar. O zaman suya eklediğiniz zaman hacim artışı olduğuna göre derişim, yani hidrojen iyon derişimi ne yapacak arkadaşlar? Azalacak. Hidrojen iyon derişiminin azaldığı noktada pH değeri ne yapar arkadaşlar? Ters orantılı olduğu için artar. Ya da baza su eklendiği zaman arkadaşlar yine hacim artar, derişim azalır. O zaman hidroksit iyon derişimi azaldığı için burada arkadaşlar hidroksit iyon derişimi azaldığı için pH değeri ne yapar arkadaşlar? Artar. pH'ın arttığı noktada pH değeri ne yapar arkadaşlar? Azalır. Lütfen buna dikkat edin. Çünkü pH ile pOH toplamı her zaman nedir arkadaşlar? on dört. Şimdi baza hidroksit iyon derişimi azalttığınız zaman ne yapacak? pOH değerini arttırıyorsunuz. Yani diyelim ki pOH değeri bir iken e, ya da on üç iken arkadaşlar, on üç olmasın, on bir iken on üçe gelsin. on birden on üçe geldiği zaman, yani bunun değerinin arttığı noktada arkadaşlar pH değeri, bunların toplamı her zaman on dört olduğu için üçte topluyoruz on dört. O zaman buradaki değer ne yapar? bir. O zaman üçten nereye geldi? bire geldi. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu kavramlara lütfen dikkat ediyoruz. Sorularda da zaten sizi bu noktada çelişkiye düşürebiliyorlar. Devam ediyorum arkadaşlar. Son ifadem oksitler. Oksit dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Önce ona bakalım, sonra üstteki bilgileri ne olduğunu ifade edeceğim. Oksit dediğimiz arkadaşlar, oksijen dahil iki tür elementin bir araya gelmesidir oksit bileşikleri. Oksijenle beraber yanına bir metal ya da bir ametal elementi gelecek. Bunlar bir araya geldiği zaman bu bileşikler bizim için oksittir. Mesela kalsiyum iki A grubu metal oksijenle bir araya geldi, oksit bileşik oluştu. Alüminyumla bir araya geldi, oksit oluştu. Ametal olan karbonla bir araya geldi, oksit, ya da kükürtle bir araya geldi, oksit. Ancak en fazla arkadaşlar iki tür elementin bir araya gelmesi lazım. Zaten bunlardan bir tanesi standart olarak oksijen. Buraya gelecek olan ya bir metaldir arkadaşlar ya da arkadaşlar bir ametaldir. Birden fazla olduğu zaman, yani buradaki gibi potasyum manganattaki gibi ya da kalsiyum karbonattaki gibi arkadaşlar birden fazla olduğu zaman oksit değildir arkadaşlar. Buna lütfen dikkat ediyoruz. Şimdi gelelim üstteki bilgilerimize. Oksitler kendi içerisinde arkadaşlar metal oksit ve ametal oksit olmak üzere ikiye ayrılır. Yani bir metal grubunun yanına oksijen geliyorsa metal oksit, bir ametal grubunun yanına oksijen geliyorsa ametal oksit oluyor.
Metal oksitler arkadaşlar bazik ve amfoter olmak üzere ikiye ayrılır. Amfoterleri söyleyeceğim arkadaşlar. Amfoterleri bilirseniz zaten bazikleri tahmin etmek çok kolaydır. Amfoterlerimiz bundan önceki dersimde de söylemiştim. Al, sana, papuç, zannetme, çarık, B olarak ifade ettiğimiz metallerin arkadaşlar oksijenle bir araya geldiği bileşikler amfoter bileşiklerdir. Amfoter neydi arkadaşlar? Hatırlayalım. Hem asit arkadaşlar hem de baz özelliği gösteren maddelerdi. Yani karşısında eğer asit varsa baz gibi davranıyor. Baz varsa da arkadaşlar asit gibi davranıyor. Onun dışındaki bütün metaller arkadaşlar bir A grubunun metalleri, iki A grubunun metallerinin hepsi ya da B grubunun metallerinin yaptığı bileşikler arkadaşlar bizim için nedir? Bazik özellik gösteriyor. Diğer şifrelediğimiz metaller arkadaşlar oksijenle bir araya geldiği zaman amfoter özellik gösteriyor. Gelelim ametal oksitlere arkadaşlar. Ametal oksitler de ametalin oksijenle yaptığı bileşikti. Asidik karakterlidir. Bazıları arkadaşlar nötr özellik gösteriyor. O zaman siz bu bazıları dediğimiz nötrleri bilirseniz arkadaşlar diğerlerini bilmek çok daha kolay hale geliyor. O zaman nötrler kimlerdi arkadaşlar? Buna bakıyoruz. Karbon monoksit arkadaşlar, azot monoksit ve diazot monooksit arkadaşlar nötr özellik gösterir. Nötr ne demek? Kesinlikle hiçbir şekilde tepkime ne yapmıyor arkadaşlar? Vermez. Yani hiçbir şekilde tepkimeye girmeyen maddeler. Siz bu üçünü bilirseniz arkadaşlar asidik olanları da çok rahat yapabilirsiniz. Nedir mesela? Bunların dışındaki karbondioksit asidiktir. Kükürt dioksit asidiktir. Ya da arkadaşlar azot, diazot, pentaoksit asidik özelliktir. Yani bütün ametallerin yaptığı bileşikler nedir bizim için? Asidik özellik. Şu üçünü lütfen, şu üç taneyi lütfen ezberleyin ya da sürekli not alın arkadaşlar. Bunu unutmayın. Çünkü çelişkiye düşüreceklerse ya bu amfoterlerden çelişkiye düşürüyorlar ya da bu nötrlerden çelişkiye düşürüyorlar sizi. Bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.